Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Assetto Corsa'da Sol grafik paketinin kurulumu ve bunun yanında yağmur modunun kurulumunu göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken açıklamada bırakacağım linklerden şu ilkincisine tıklamak, yani Google'dan açmak. Buradan indir tuşuna basın direkt, ben indirdim az önce göstermek amacıyla. Bu yağmur modu sadece bu sürümde çalışıyor. Bunu sürüklüyoruz. Bunun üzerine atıyoruz. Buradan install diyebilirsiniz. Sonra şurada settings'e geliyoruz. Settings'e tıklıyoruz. Ardından Custom Shader Patch diyoruz ve solda About and Updates var. Ona tıklıyoruz. Oradan sonra <clears throat> şu 0.1.78 Preview sürümünü seçiyoruz ki yağmur modu çalışsın. Ardından sol grafik modunu da göstereyim hemen, o da çok basit. Bu açıklamada gördüğünüz linklerden herhangi birisinden, şu Mega veya Mediafire'dan herhangi birine tıklayın. Mesela ben buna tıklayacağım. Daha önce tıklamadım, bir bakayım. Ben de eski sürümü kurulu çünkü. Buradan 213 MB'lık dosyayı indiriyoruz. Aynı bunu sürüklediğimiz gibi sürükleyip buranın içine bırakıyoruz. Ardından oyun açmadan önce settings'e geliyoruz. Buradan Custom Shader Patch'in yanında Apps var. Apps'e tıklıyoruz. Oradan Sol Config açıyoruz. Custom Weather'ı açıyoruz. Planner açıyoruz. Weather App'i açıyoruz. Geriye yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir şey açmamıza gerek yoktu. Sürümü yaptık. Sol Weather yaptık. Şimdi oyunumuza geçelim. Ben oyunumuza geçtiğimiz zaman yağmur modunu açmayı size göstereceğim. Arkadaşlar bu arada sol grafik modunun filtresini de aktif etmeyi göstereyim hemen size. Settings'e geliyoruz. Videoyu seçiyoruz. Assetto Corsa'yı seçiyoruz. Ardından video diyoruz ve burada sizde böyle görünebilir. Enable Post Processing Effect var. Onu aktif ediyoruz ve filtrelerden buradan gördüğünüz şu solla başlayandan herhangi birini seçebilirsiniz. Bende bu var. Bu arada grafik ayarlarımı da görmüş oldunuz. Şöyle ufaktan göstereyim. Bunu da hemen araya katayım. Videomuza dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de oyuna giriş yaptım şu an. Şimdi size yağmur modunun açılımını göstereceğim. İlk önce mouse imlecimizi sağa getiriyoruz ve burada bir panel çıkıyor. Buradan All Apps kısmına tıklıyoruz. Ardından burada şurada Weather FX Debug var. Buna tıklıyoruz. Sonra böyle bir panel çıkıyor karşımıza. Burada Rain Debug var. Bunun başındaki işarete basıyoruz. Sonra debug her neyse işte o rain'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi yağmur başladı. Buradan yağmurun sıklığını artırabiliyoruz. Bayağı ses oldu. Ben bunu biraz kısayım. Bu yerlerin kuruluğu, havanın kuruluğu, yaşlı işte onu ayarlıyor. Water'da arabanın üstündeki suyu veya yağan yağmur damlasının tanecini artırıyor. Şimdi bakın arabanın içine de geçeyim, daha net görürsünüz. Gördüğünüz gibi silecekler vesaire de çalışıyor.
Yağmur modunun kurulumu bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eksik bir şey bırakmamışımdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, bay bay.